şey vibe'ı veriyordu bana ya. Herkese karşı aynı, ayran gönüllü. Ben böyle hissediyorum. Böyle hissediyordum ve ben o yüzden Mef'ten uzaklaştım arkadaşlar. Bu sırada da bu arada benim erkek arkadaşım falan yoktu. Ben kimseyle konuşmuyordum. Ne şekilde anlatıldı, ne şekilde konuşuldu. Zaten biz aramızda Gamze ile bunları konuştuk. Konuştuktan sonra zaten Gamze'de taşlar oturdu, bende taşlar oturdu. Ya benim için çok önemli bir şey değil bu. Ya ben Mef'le bir dönem görüştüm ve artık görüşmüyorum. Görüşmedim o günden sonra bir daha görüşmedim.
İşte Mef'le görüştüğü dönemde de arkadaşlar biz Mef'le sevgiliyiz ama Cansu'nun
İşte burada sıkıntı burada başlıyor. Benim bundan haberim yok.
haberi yok ama sonradan çekiyor yavaş yavaş. Çünkü benim muhabbetlerim dönüyor.
Evet.
Orhan biliyor, Burak biliyor. Ya çevresindeki herkes biliyor aslında. Batu engel olmaya çalışıyor Mef'e, diyor ki yapma bak pişman olacaksın. Orhan durdurmuyor mesela. Orhan da bunun arkasında bu dediklerinin zaten. Kendisi de yukarıdan da yazıyor zaten. Hani anlamıyorum şu an ne yayın açabiliyorum arkadaşlar, ne story atabiliyorum, hesabım çalındı, ne de TikTok'a video atabiliyorum.
Bütün her şeyi durdurulmuş şu an Gamze.
Yani her şeyim durduruldu.
Yani bilerek yapılmış gibi konuşulmasın diye.
Ben açıkçası bilerek yapıldığını düşünüyorum. Ne yayın açabiliyorum, ne video atabiliyorum.
Burada zaten bir şey söyleyeceğim. Bana da böyle bir şey yapılırsa zaten o artık tescillenecek bizim için, biliyorsun değil mi Gamze?
Kesinlikle, çünkü ben hiçbir şekilde açıklama yapamıyorum şu an. Yani Mef orada çıkmış diyor ki Gamze ses kayıtlarına şop yapmış. Benim işim gücüm yok, bir de ses kayıtlarına şop mu yapacağım ben? Olabilir ama zamanında Mef'in ne yaptığını Orhan da çok iyi biliyor. O gün orada olan herkes de çok iyi biliyor. Yorumları kapatın dönüyor. Arkadaşlar ondan dolayı donduğunu sanmıyorum da bu ekran niye böyle oldu ben onu anlamadım.
Bilmiyorum, şöyle yapsam böyle yapsam düzelir mi acaba?
Bilmiyorum. Bak bakayım bir. Düzelmiyor, yayın düzelmiyor şimdi bu.
Lan! <laughs> Evet, tamam.
Açıkçası arkadaşlar yani demek istediğim şu, ben hiçbir şekilde yalan söylemedim. Bundan Cansu'nun da haberi yokmuş. Zaten Cansu'nun da haberi olsaydı ben böyle bir şey hani hiçbir şekilde yanaşmazdım diyor zaten Cansu da. Çünkü Mef ona diyor ki bu arada arkadaşlar hesabım benim çalındı. Şu an Mahmut açmakla çalışıyor, yani açmakla uğraşıyor onu. İnşallah onu da en kısa sürede açacağım. Yayını kapatmamız için yazıyor musunuz arkadaşlar? Yayın donmuyormuş. Şu an burada her şeyi açığa kavuşturmamız gerekiyor ki buradaki kadın da linç yiyor bir erkek yüzünden. Pardon erkek diyorum ama yani iki insanı aynı anda yürütebilen bir insansın. Sana ne diyebilirim bilmiyorum. Çıkıp yayınlarda ağlıyorsun. Yok bana bunu yaptın, şunu yaptın. Ben niye bugüne kadar çıkıp yayınlarda anlamadım yani şey demedim yani Mef bana bunu yaptı, şunu yaptı diye ağlamadım. Çünkü ağlanacak bir durum yok.
Böyle bir ajitasyona gerek yok, evet.
Ajitasyona gerek yok arkadaşlar.
Bu arada Gamze'nin bunu prim için falan yaptığını düşünüyorsunuz. Böyle bir şey olsaydı bunu bu kız bir ay önce öğreniyor. Bir ay içerisinde bunu sindiremiyor. Sindiremiyor. Tartışmalar devam ediyor. Ondan sonra zaten insanlar senin üstüne geldikten sonra konuştun değil mi sen?
Evet, evet.
İnsanlar senin üstüne geldikten sonra konuştu. Yani burada Gamze'nin bir suçu yok. Gamze burada üzüldüğü için. Gamze burada yani nasıl olabilir? Bunu kendine yediremiyor. Böyle düşünün.
Abi yediremiyorum çünkü anladınız mı? Benimleyken bana geliyor seni çok seviyorum diyor. Cansu'nun yanından çıkıp benim yanıma geliyor. Seni çok seviyorum sevgilim, hayatım, bir tanem diyor ama onun yanından çıkarken de onu seni çok seviyorum diyor. Anladınız mı? Bu ikili oynamak yani.
Yani duydum zaten, daha da konuşacak yüzünün olduğunu düşünmüyorum açıkçası senin. Burada zaten herkes burada. Şu an bütün arkadaş çevresi de burada Mef'in. Bilmiyorum hak veriyorlar mı vermiyorlar mı, onlara bir şey demiyorum ama Orhan olsun Burak olsun hepsi zaten neyin ne olduğunu çok iyi biliyor.
Bu arada Mef bir tane ses kaydını dinletmiş. Benim ilk başta ses kaydımda ben diyorum ki siz o sıra kesinlikle sevgili değildiniz Gamze diyorum. Ama sonra biz Gamze ile tarihleri konuştuktan sonra Gamze'nin dediğine geliyorlar. Gerçekten o sırada sevgililer. Ben zaten burada kimseyi ben durduk yere ben burada durduk yere kimseye kalkıp da yani ben burada Mef'i yani aradan onca zaman geçmiş. Bir seneye yakındır siz sevgilisiniz sanırım. Onca zaman geçmiş ve burada kimse kalkıp kimseyi durduk yere ayırmaya çalışmaz. Ben dedim ki ben burada kimseyi dediğim gibi yaralamaya, karalamaya, herhangi bir şey yapmaya çalışmıyorum. Gamze bana dedi ki bak Cansu, hatta storylerime girdik, tarihlere baktık. Dedi ki siz bu tarihte görüşmüşsünüz. Baktım dedim evet görüşmüşüz Gamze. Açtı mesajları gösterdi ki biz bu tarihte sevgiliydik Cansu. Gerçekten sevgililer.
Ben size de gösterdim zaten hepsini arkadaşlar.
Ben Gamze en başında gidip yoksa dedim ki Gamze bak öyle bir şey yoktu. Hani sen yanlış anlamışsın bence. Hani tamam evet konuştuk görüştük tarzında Gamze ile konuştum. Ama o sıra sevgili değildiniz bence dedim. Sonra bana tarihleri gösterdiğinde biz aslında Gamze ile Mef'i sevgili olduğunu görmüş olduk. İnsanlar da bu kadar üstümüze geliyor. Ben de linç yiyorum. Gamze de linç yiyor. Saçma sapan bir algı var ortada. Ben de yani Gamze ile oturduk dedik ki görüşelim. Bizim birbirimize bir kinimiz olacak bir durum yok sonuç olarak. Ne olduğunu bilmeden biz.
Sonuç olarak ikimizin de haberi yok böyle bir şeyden.
Tabii ki de canım. En başında senin haberin olsaydı sen öyle bir yola çıkmazdın. Benim haberim olsaydı ben zaten gelip sana başında ben sana gelip söylerdim zaten.
Başından o yola çıkmazdım zaten.
Gamze bak böyle böyle siz sevgiliymişsiniz o dönem
Mahmut teşekkürler.
tarzında konuşurdum. Yani son kez bir yayın açmış olduk. Yani ben burada Gamze'ye destek olmak istedim. Gamze ile beraber ortak bir yayın yapmak istedik. Gamze de aslında bu konulara çok fazla artık dahil olup de yani böyle muhabbetlere gerek yok. Gerek yok. O yüzden son kez konuşacak burada Gamze. Son kez konuşmak için açtık yayını.
Bu konu kapansın diye bir an önce.
Aynen bu konu kapansın istiyor. Yani kim burada A'sından Z'sine her şey konuşulduktan sonra artık karşı taraftan biri kalkıp bir şey söylese de artık cevap verilmeyecek. Çünkü bunun üstüne konuşulmalar artık ekstraya girecek, anladınız mı yani? Gereksiz mevzu. Birileri kendilerini haklı çıkartmaya çalışmaya çalışacak.
Yani bizim arkadaşlar ben de bir kere daha açıklama yaparım o açıklama yaptıktan sonra ama benim prime ihtiyacım yok. Böyle bir şey yapmamızı gerektirecek bir durum da yok açıkçası.
Evet, evet, evet.
Bu artık şey oluyor, anladınız mı? Prime giriyor bir zaman sonra.
Evet.
Çünkü açıklama bitiyor, açıklama başlıyor, açıklama bitiyor, açıklama başlıyor. Bu nereye kadar uzayacak veya ne dökeceksin daha fazla ortaya? Hatta sonrasında Cansu da bir zaman sonra şüpheleniyor. Çünkü benim muhabbetlerim geçiyor. Bakıyor Mef bir yandan hani şüphelenmemiş miydin öyle demiştin zaten.
Evet, evet.
Bir şüpheleniyor. Diyor ki bu Mef hani ne kadar ayran gönüllü bir çocuk demiş sonra kendince.
Ben dedim ki ne alaka dedim yani gerçekten böyle bir şey var mı? Evet.
Hani Mef arkadaşlar, Mef benim için son yazım diyordu size, biliyorsunuz değil mi? Sadece son yazımı bana demiyormuş ama kendisi. Yani Cansu'ya da demiş. O dizisinden ona da bahsetmiş. Cansu'yu da son yazı olarak ilan etmiş kendince. Yani Mef'in aslında bir nevi kafalarında, o konuya da geleceğim. Benim babamın beni tehdit ettiği mesajları yayında göstermişsin bugün. Hiç doğru bir 5 aydır biliyordun. Gamze bu olayı 5 aydır biliyordu, yalan söylemesin. Orhan, peki o gün niye Mef'e... Bak biliyorsun bizim ilişkimiz olduğunu. Bizim Mef'le ilişkimiz olduğunu sen çok iyi biliyordun. Senin ailenin evinde kaldım ben. Biliyorsun da babam beni evden attı, ben geldim senin ailenin evinde kaldım. Her şeyi biliyordun. O gün Mef'e engel olmak isteseydin engel olabilirdin. Bir tek orada Batu ona dur demiş. Batu da burada zaten. Batu da biliyor neyin ne olduğunu.
Sen bir baksana, sesi kontrol etsene.
Evet, gece evden kaçmıştın. Gece evden mi kaçmıştım? Gerçekten mi? Böyle mi düşünüyorsun?
Bu arada bana da şey dediler kanka. Böyle böyle evden atmışlar falan, destek oluyoruz.
Evet.